Merhaba sevgili boğalar, sevgili arkadaşlar. 10 ve 16 haftası burçlarımızı neler bekliyor demeden önce, evet geçtiğimiz günlerde hemen geçtiğimiz hafta Sirius'la Yengeç kavuşumu hala devam ediyor etkileri. Güneş çünkü biliyorsunuz Yengeç'te şifacı gezegen, bizi değişime, kendimizi yüzleştiren, geçmiş hayatımızdaki insanları tekrar karşımıza çıkarıp yapmamız gereken, içimizdeki o sıkıntıların, içimizdeki o döngülerin artık yok olması, bitmesi, erimesi gereken dönemlerden biriyiz. Eğer biz o içimizdeki tortuları hala taşıyorsak gelecek hayatımızdaki olumsuz etkileriyle karşılaşabiliriz. O yüzden sevgili boğalar, ne yapıyorsunuz? Yükselen boğalar, Ay burcu boğa olanlar, kendi boğa olanlar. Zaten kovanın yöneticisi Uranüs uzun süredir sizde ve 2026 senesine kadar sizde kalacak. Uranüs değişimler yıldızıdır. Şartlar değişir, sürprizlerle gelir. Bazen bu sürprizleri çok sevmeyebilirsiniz, bazen sıkılabilirsiniz ama ne olursa olsun her sürpriz yeni bir başlangıcın tohumunu atar. Evet sevgili boğalar, daha 2026 senesine kadar bu tohumlardan etkileneceksiniz. Bakalım daha size neler neler gelecek. Bu arada biliyorsunuz Plüton kariyer evinizden geçtiğimiz günlerde tekrar Oğlak Burcu'nda ilerlemeye başladı. Geri geri gidiyor. İlerliyor derken geri geri ilerliyor. Ve geri giderken de işinizle ilgili, sosyal ilişkilerinizle ilgili, yapamadığınız konularla ilgili yeni bir gündem yaratıyor. Bu gündemin içinde çok şey olacak sevgili boğalar. Öncelikle Satürn ve aynı zamanda Neptün 11. ev dediğimiz sizin yenilikler evinizde. Yeniliklerle eskiler arasında sıkışmış kalmış olabilir misiniz sevgili boğalar? Hani eski alışkanlıklarınızdan kopamıyorsunuz, eski duygular, eski anılar, eskiler eskiler. Ama bu arada yeniliğe alışmak zorundasınız. Affedemediğiniz konular var, affetmek zorundasınız. Sıkıldığınız anlar var, adapte olmak zorundasınız. Sevmediğiniz işler var. Fakat bu işlerdeki sonrasını düşünerek o işe daha sık sarılmanız lazım. Çünkü Satürn ve Neptün sizi testten geçiriyor. Hayallerinizi testten geçiriyor, yeni fikirlerinizi testten geçiriyor. Yapabilir miyim ama yapamaz mıyım dediğiniz duyguları testten geçirerek sevgili boğaların önüne koyuyor tepsiyle. Hadi bakalım nasıl yiyeceksiniz bu tepsiden size sunulan fırsatları. Evet, bu arada kafanız çok dağınık, çok karışık ve bu arada bir takım işleri düzeltmeye çalışırken kafanız daha da karışabilir. Özellikle iletişim evinde olan Yengeç'teki Merkür çarşambadan sonra aile ve yuva evinize geçiyor. Aile evinizde Mars'la ve Venüs'le birleşiyor.
Böyle bir çevrenizdeki ailenize karşı egosal davranabilirsiniz, sert tepkiler alabilirsiniz. Onların size karşı söylediğiniz konulara karşı tepki gösterebilirler. Aile içinde hani bir şeyleri düzeltmeye çalışırken, Venüs çünkü bir şeyleri düzeltmek ister, iyi huyludur, temiz işler yapmak ister, sizi hayata bağlamak ister. Özellikle boğaların ev hayatları çok güzeldir, aile hayatları çok güzeldir, aile bağları kuvvetlidir. Fakat orada şimdi bir de Mars vardı, Venüs'te Mars biraz şiddet eğilimli gösteriyor. Merkür de azıcık dedikodulara ve aile içindeki konulara hedef olabilirsiniz sevgili boğalar. Ona dikkat edin. Çünkü siz dedikodu sevmiyorsunuz. Kendi içinizde duygularınızı saklıyorsunuz. Ama sakladığınız duygular bazen başkalarının elinde yanlış kullanılabilir. O yüzden daha açık seçik, daha rahat olun. Konuları kimseyi kırmamak adına, belki işlerinizin daha başarılı olması adına bazen kendi gizemli tavırlarınızla karşınıza çıkıyor. Etrafınızdaki davranışlarınız karşı taraftan öyle algılanıyor. Bütün bunları düzeltmeniz için elinizde çok güzel fırsatlar var. Bunları halletmeye çalışın. Ama Neptün, balıktaki Neptün'le çarşambaya kadar Merkür ve Güneş'ten muhteşem bir etki alacaksınız. Hızlı bir şekilde çevrenizdeki olayları çok çabuk böyle tolere edip düzelteceksiniz. Evet, hem çevrenizde debelleşirken hem de aile içindeki sorunları halletmeye çalışırken kafanız birazcık karışabilir. Ama Venüs'ünüz biliyorsunuz Aslan'da. Aslan burcundaki Venüs sizi biraz da egolu yapıyor. Hep sizin istediğiniz olsun istiyorsunuz. Bu her zaman mümkün olmayabilir. Köklü düşüncelerinizde yeni değişimler var sevgili boğalar. Buradan bol bol faydalanın. Bu hafta size müthiş bir iyilik duygusu var. O iyilik duygunuzu da çevrenizde paylaşacaksınız. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşelim.